Herkese merhabalar. Bugün sizlere fırınsız rulo pasta yapıyorum. Çok pratik ve çok lezzetli. on dakikada yapabileceğiniz şahane bir tarif. Hadi hemen yapım aşamalarına başlayalım. Evet, bugün e, böyle parçalamış olduğumuz keklerle güzel bir rulo pasta yapacağız. Çok pratik arkadaşlar. Ben kalan keklerim vardı. Onları böyle ufaladım. Elinizde de ufalayabilirsiniz, rondodan da çekebilirsiniz. Zaten çok pratik bir şekilde hemen oluyor. Şu şekilde bir dikdörtgen kalıp kullanıyorum arkadaşlar. Altına yağlı kağıt serdim ki kolay bir şekilde yapabileyim ve bu şekilde bir kalıbınız varsa çok pratik bir şekilde yapabilirsiniz. Ee, yoksa borcama veya tepsiye de yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bütün kek harcımı döktüm. Yaklaşık bir adet baton kek boyutlarında e, bir kek kalmıştı benim kalan. Onları böyle ufaladım. Şimdi kalıbıma yerleştirdim ve güzelce şöyle elimle bastırarak arkadaşlar her yerine sıkı bir şekilde bastırıyorum. Evet, gördüğünüz gibi böyle hamur gibi kekimi güzelce yapıştırdım. Bu aşamalar önemli arkadaşlar. Püf noktaları, çok pratik bir tarif ama önemli noktalar. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Ee, ben şöyle bir paket kadar krema ve bir paket krem şantiyi güzelce çırpmıştım. Onu şöyle iç kısmına sıkacağım. Her yerine gelecek şekilde. Daha sonra bir kaşık yardımıyla yayacağım. Ve dolapta bir saat kadar soğumaya bırakacağız böyle. Ardından rulo şeklinde saracağız. Evet, çok da fazla oynamayacağım arkadaşlar. Alttaki keki kaldırıyor çünkü. Şimdi gördüğünüz gibi bu şekilde e, iyice yaydım. Dolaba kaldıracağım ve bir saat soğuduktan sonra istediğimiz boyutlarda dilimleyerek rulo halinde saracağız meyve koyarak. Evet, bir saat kadar dolapta dinlendirdiğim tatlım artık iyice soğudu arkadaşlar. Şimdi şöyle bıçak yardımıyla kenarlarından ayırıyorum. Kolay bir şekilde çıkarmak için arkadaşlar. Şimdi şöyle kalıbımı direkt kaldırıyorum ve e, kremamız güzel bir şekilde soğumuş. Kekim de bu şekilde. Şimdi şöyle e, nasıl bir rulo şeklinde yapmak istiyorsanız arkadaşlar o şekilde kesmemiz gerekiyor. Ben şimdi şu şekilde ayarladığımda e, şöyle kestiğim zaman tam olacaktır diye düşünüyorum. Şu şekilde kestim, ayırdım hepsini. Şimdi bir, iki, Şöyle şöyle kesiyorum arkadaşlar. Şu boyutlarda rulolar yapacağım. En sondaki artık ikisini birleştirip yapabilirim. Şimdi şöyle harcımı içeri aldım. Şimdi dilimlediğimiz keklerimizin arasına ben muz koyuyorum arkadaşlar. Sizler farklı meyveler de koyabilirsiniz. Şimdi muzlarımı koyuyorum ve ardından kenar kısmından tutarak çok da kırmamaya özen göstererek güzelce rulo haline getiriyorum. Bu şekilde hazırladıktan sonra sunum tabağıma aldım ben ve şimdi süsleme aşaması tamamen sizlere ait. Ben şöyle hazır çikolatalı sos ve antep fıstığı kırıkları kullandım. Sizler dilediğiniz şekilde süsleme yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok lezzetli ve çok pratik bir tarif. Evde kalan, bayatlamaya başlayan keklerinizi bu şekilde rulo pastalar haline getirebilirsiniz arkadaşlar. Ben e, çok pratik tarifleri seviyorum. Böyle acil pasta, tatlı yapmak istediğimizde, canımız istediği zaman hemen pratik bir şekilde hazırlayabiliyoruz. Sizlerin de bu şekilde denemesini tavsiye ederim. E, süsleme aşaması tamamen sizlere ait. Ben bu şekilde süsleme yaptım. Fakat sizler elinizde farklı malzemeler varsa onlarla da süsleme yapabilirsiniz. Tatlım artık hazır. Gördüğünüz gibi şahane lezzetli görünen ve çok pratik olan bu tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Denerseniz yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanalıma destek olmak için abone olup bildirim kısmını açarsanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın arkadaşlar. Farklı tarifler isterseniz bana yorumlarda belirtmeniz yeterli olacaktır. Görüşmek üzere.